Merhaba çiçek dostlarım, Çiçek Dolu Dünyam kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Hava çok soğuk. <laughs> Bayağı bir soğuk bugün. Şöyle tam kışı yaşıyoruz. Yani uzun zamandır havalar normaldi. Şöyle bugün dedim sukulentlerimi şöyle göstereyim sizlere. Bunları Elvancığımdan aldım arkadaşlar. Şöyle özel türlerden almıştım. Şöyle bakar mısınız? Çok güzeller. Bunu da böyle niye koydum <laughs> diyeceksiniz. Kuşlar rahat versin diye. Çok şükür şimdilik bir sıkıntı yok. Şöyle ne yapayım artık korumaya çalışıyorum. Çünkü çoğu çelikten arkadaşlar. Söküp söküp böyle aşağıya atıyorlar. 5. kattan <laughs> aşağıya düştüğünü düşünün yani. Yani düşse de gidip almıyorum tabii ki komşumdan. Şöyle şunlar kaktüslerim arkadaşlar. Burada da böyle kendim eklediklerim de oldu. Şurada bir unlu bit olan bir kaktüsüm vardı. Onu söktüm. Şöyle toprak ekledim. Buraya da inşallah 2-3 tane böyle sukulent ekmeyi düşünüyorum. Ya sukulentlerde unlu bit olmuyor da kaktüslerde oluyor maalesef. Yani ben bunu yaşıyorum. Kocaeli'de nemli bir bölge. Denizde çok yakın. Çok nemli burası arkadaşlar. Yani kışın bile yani çamaşırlar zor kuruyor. Yazında o kadar çok nem oluyor ki anlatamam. O yüzden çok unlu bit yaşıyoruz burada. Şöyle şu aynıyum. Bakar mısınız? Şöyle kelle aldığımız yerlerden şöyle kenarlarından şöyle bakın. Bu kara kız olan türden. Şöyle her yerinden patladı. Artık bunlar büyüyünce nasıl olacaklar? Böyle yapış yapış. Çok bakın dolu dolu. Şöyle bu şekilde arkadaşlar. Bunlar da büyüyecek. Şuradan bir yonca çıkmış. Şöyle karışık. Kaktüsün üzerinde kuş pislemiş yani. Şu içerideydi. Form bozulmuştu. Ben buraya aldım. Böyle bu da klimanın motoru. <laughs> Burayı bir de değerlendirdim yani. Şunu göstereceğim sizlere. Şöyle alayım. Arkadaşlar bakın çok güzel renklendiler. Muhteşem. Şöyle verigata türlerine bayılıyorum. Bundan gelecek inşallah. Yani tabii ki bu kadar çok renkli olmuyorlar gelenler. Ama bu şekilde renkleniyorlar. Dışarı koyacaksınız bu şekilde. Hem ayaz böyle soğuktan hem böyle güneş vurdukça renkleniyorlar. Şundan ayırmıştım kendime mor kaktüs. Bundan bir tane var elimde. Satışta 50 TL arkadaşlar. Şundan gelecek. Bu da 50 TL. Şundan da gelecek. Bu kalonşe türü bakar mısınız? Çok güzel. Mor rengini zaten bayılıyorum. Bu da böyle kalp şeklinde.
Tepeden şöyle çıktı. Çok güzel değil mi? Şöyle şey olan türden, bu özel türden arkadaşlar. Şöyle tavşan kulağı dediğimiz türün şöyle kırmızı kızaran türden. Böyle bunu buraya alalım. Şurada da işte şöyle yine tavşan kulakları var. Onları da çok seviyorum. Burada da arkadaşlar şöyle türlerim var. Böyle kendime ayırmıştım. Form bozuk olanları hani satışa koymuyorum. Bazen kötü gelebiliyor. Bazen hani durdukça bekledikçe form bozulabiliyor. Böyle kendime ayırmıştım arkadaşlar. Bu şekilde. Şurada pulvinata var. Bakın bu da renksizdi. Çok güzel renklendi. Kıpkırmızı oldu. Bu türden var elimde. 30 TL fiyatı. Yani kaçırmayın. Bundan da gelecek inşallah. Şundan da gelecek arkadaşlar. Bakın ne kadar güzel renkleniyorlar. Şundan gelmeyecek. Şöyle göstereyim. Burada zaten şu mavi sukulent pudralı. Bundan yok şimdi elimde. Böyle karışık türler gelecek ve beklediğim çarşamba günü kargoya verilen sukulentlerim daha gelmedi. Dua çiçekleri almıştım, gelmedi. Yani sürat kargo ile gönderim yaptıkları için o kadar kötü bir, yani nasıl bir çalışma sistemleri var anlamış değilim. O kadar sıkıntılı ki yani anlatamam. Arıyorum, cevap vermiyorlar. Dün eşim gitti şubeye. Yani ben Kocaeli'ndeyim. Kocaeli'ne geleceği yerde ta gitmiş İstanbul'a, oradan aktarmalı. Yani İstanbul hani buradan geçiliyor, İstanbul'a gidiliyor. Yani buraya gelmesi gerekirken niye İstanbul'a gidiyor anlamış değilim. Bugün de ulaşamadım. Pazartesine kaldı. İnşallah pazartesi gelir. Böyle bekliyoruz yani hepimiz bekliyoruz. O yüzden bazı kargoları çıkaramadım. Çünkü sukulent bekleyen arkadaşlar var. Şöyle geçelim. Ay, çok soğuktu. Şöyle bunlar Filiz Hanım'ın. Bunları da aslında bugün gönderecektim ama dediğim gibi sukulent bekledim. Kendisi de sukulentleri çok seviyor. Farklı türler gelecek. Hani kendisinde olmayan türlerden. O yüzden bir daha bir daha kargo olmasın diye böyle bekletiyorum işte. Bugün yine kargo çıktı. 3 paket gönderdim. Bunlar da yeter ablacığım. Şöyle ayırdım kendisine. Arkadaşlar bir banyo VC'si kaldı. Ondan almak istiyor. Elimde yok şu anda. Onu ekleyeceğiz. Şurada Güzide ablacığımın şöyle isimlerini de yazdım ki karıştırmayayım diye. Siyaboldi şöyle bir ayniyum yeşil olan türden şöyle dua çiçeğini istedi. Ayırdım. Burada da arkadaşlar Şöyle Ayşen Hanım'ın bu şekilde. Bunları da inşallah Ayşen Hanım pazartesi gönderim yaparım. Böyle pazartesine kaldı bazı kargolarım. Şöyle Meryem Hanım'ın Rize yazmışım. Çünkü başka <laughs> Meryemler de olduğu için. Rizeli var, Trabzonlu var Meryemler. Şöyle böyle ayırmıştım bunları. Yine sukulent bekliyor tabii ki. Burada da arkadaşlar şöyle Birgül ablacığımın şöyle iki tane agloneması var. Şöyle sukulentleri var. İşte yeniler de gelseydi onlara da bakardı. Bakalım istiyorsa pazartesi kargosunu yaparım. Şurada Bedriye Hanım'ın var. Şöyle ayırdıklarımdan. Bu Zeynep'in şöyle adaşım. Bugün de Kahramanmaraş'a giden adaşım Zeynep'ime gönderdim çiçeklerini. Şöyle bu da İstanbul'a inşallah böyle ayırdım. Burada da Aytül Hanım'ın şöyle agloneması. Episkiye dedim uzak yere göndermiyorum. Yani havalar soğuk. Kayıplar yaşayabiliyoruz ama yine de kendisi istedi. Bunlar da Raziye Hanım'ın şöyle ayırdıklarımız. Şu şekilde arkadaşlar, şu boy gelirse inşallah almak istiyorum. Bekliyorum ben de. Bakalım belki pazartesi gelirse inşallah bu türden beyaz aglonema. Şunun renginin güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel. Şurada Sultan ablacığımı şöyle ayırmıştım. Şöyle şundan istedi. Şu türden ayırdım ablacığım sana da şundan. Şöyle marantası da var. Bunları ayırdım. Bunu kime ayırmıştık? Bak isim yazmayınca işte unutabiliyorum. Neyse ona bakacağım ben arkadaşlar. Bunlar da Berrin ablacığımın arkadaşlar. Şöyle böyle ayırdım. Bundan çok isteyen arkadaşlar var. Bu türden. Bakalım yarın belli olacak. Eğer hani güzel bu şekilde formdaysa alacağım inşallah arkadaşlar. Bu türden. Tek köklü geliyor. Hani böyle küçük isteyenler de oluyor ama yok maalesef. Yani benim yapabileceğim bir şey yok arkadaşlar. Hani bunlardan kök ayrımı yaptım. 250-300'lü fiyatı. O şekilde ayırdım ama bunlar da yok maalesef. Şöyle göstereyim. Ya bunu kime ayırdım? Bakmam lazım.
Yani aklıma gelmedi. Şöyle ayırdıklarımı paylaştım. Balkondan da bir paylaşım yapacağım şimdi. Şimdi balkondayım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Aglonemalar kalmadı elimde. Şöyle kohleralar var. 120, 100, şöyle büyük 150 arkadaşlar. Bibi isimli kohleralardan. Şu siningiyeyi de bir arkadaş istemişti. Kim istedi bilmiyorum. Ayır demişti ama ben tamam dedim, unuttum, kaldı. Şu sukulentten var. Şöyle bakın çiftli. Bu şekilde 50 TL arkadaşlar. Bir tane mor kaktüs var. Bir tane bu kaktüsten şöyle 30 TL arkadaşlar fiyatı. Bu şekilde. Şunlardan da isteyenler oldu. İsteyenler varsa seradan alabilirim. Bu Kızılay çiçeği arkadaşlar 200 TL fiyatı. Şöyle bunlar mücevher orkide son bir adet kaldı elimde 200 TL'lik arkadaşlar. Şöyle bakın bu şekilde. Bu da çiçek açan bir tür. Şöyle bunlar var 150'lik. Şöyle 200'lük. Şu 130'luk arkadaşlar, şu 130. Şunlar 150. Şu 200. Şöyle bir aglonemam var. Bu da çok güzel bir tür. Şöyle 200 fiyatı. Marantalar var. Şu marantalardan 150. Şunlar 80 TL arkadaşlar. Şu şekilde. Şunlar 150. Büyük boyutta. Şöyle saksıyla. Şöyle verigatalı arkadaşlar. Çok güzel. Dua çiçeği bu da. Şu aloe vera 50. Şöyle milliler var. Beyaz milli. Şu şekilde. Bunlar 100. Şu 150. Şöyle bir hoya arkadaşlar. Beyaz çiçek açan bir hoya. Şöyle sarmaşık var 100 TL. Şöyle bir sarmaşık var. 100 TL arkadaşlar. Bu da çok güzel. Bakar mısınız? Şunu yeni verdi şu dalını. Şu şekilde. Yani fiyat olarak da çok iyi, kaçırmayın derim. Bu şekilde 100. Bunlardan da son 3 adet kaldı elimde. Böyle Siyoboldi. Bu da çok güzel renkleniyor arkadaşlar. Muhteşem oluyor renkleri. Şöyle bu da 70 TL fiyatı. Şöyle bir tane Benjamin var. Böyle 100 TL arkadaşlar. Salon bitkisi.
Şöyle maranta var. Şöyle bakın, çok güzel dolgun formda. Şu şekilde göstereyim. Yani saksı değişimi, toprak değişimi yapmanıza gerek yok. Böyle 200 TL. Şu 250 arkadaşlar. Şöyle bakın, çok güzel bu türde. Şu satıldı. Bunu Gülsüm ablacığım istedi. Evet, Gülsüm ablacığım istedi. O satıldı arkadaşlar. Şunlar da Bilge ablacığımı şöyle ayırdım. Bu türden de bakacağım arkadaşlar. Hani güzel dolgun, hani böyle bu şekil formda kalmışsa alacağım. Yoksa almayacağım. Yarın belli olacak. Şu da satıldı. Bu da Ayşe ablamın Şeker Ayşe abla. <laughs> Şeker Ayşe ablamın. Şunlar var. İsteyenler varsa bu aglonemalardan. Bunlar çok dayanıklı. Gerçekten çok güzel bir tür. Dolu dolu bakar mısınız? Çok güzel formda. Ben bunları çelikten suya koymuştum arkadaşlar. Köklendi. Şimdi satışa koydum köklü bir şekilde. Bunlar da 200 TL'den olacak. Yani kaçırmayın. 200 TL'ye zaten aglonema yok yani piyasada. Bunlar gerçekten çok dayanıklı, bizleri üzmeyen türlerden. Kaçırmayın diyorum. Bundan benim de var arkadaşlar burada. Şu şekilde. Böyle. Bunlar da benim. Şöyle güzel kızlarım. Şöyle bakar mısınız? Şu güzelliği hep buralarından patladı. Şöyle bu yukarı doğru şöyle tırmanıyor. Şuradan. Çok güzel bir tür. Bundan kaçırmayın. Çok güzel böyle verigatalı arkadaşlar. Muhteşem bir tür. Şu şekilde. Şu Ayşe Hanım'ın. Bu da daha çok belirginleşti. Şöyle bebişleri. Şöyle arkadaşlar her yerinden patladı. İnşallah yine aynıyum türü gelecek. Böyle kıpkırmızı gelecek. O türden hiç almamıştım. Ondan gelecek arkadaşlar. İki türü gelecek. Kırmızılı aldım. Bunlar da benim minnak kızlarım. Şöyle aynıyumları da çok seviyorum. Dediğim gibi yani verigata olan şöyle yaprakları dekoratif olan bütün çiçekleri seviyorum. Hani çiçek açması önemli değil benim için. Şöyle bunun bu güzelliği yeter insana. Harika. Şunlardan hediye koyuyorum demiştim geçen. Şöyle iki tane var elimde. Şuradan çelikler <laughs> arkadaşlar bakın şöyle. Şöyle çelik alıyorum. Aldıkça buradan patlıyor maşallah. Şöyle beni hediyesiz bırakmıyorlar. Yani çiçek dostlarıma şöyle hediyeler koyuyorum ya, küçük de olsa. Şöyle arkadaşlar. Şuradan bakın şöyle hemencik şey yapıyor. Kökleniyorlar da. Çok güzel bir tür. Şöyle. Toprak zaten nemli. Sulamama gerek yok.
Bu şekilde. Küba kekiği bu. Mis gibi kokuyor. Şu millim. Kızımı çok seviyorum. Şöyle minyatürüm bu benim. Bazı arkadaşlar, <laughs> Bilge ablacığım özellikle diyorum ki milli var. Bazen unutuyorum sevmediğini. Bugün hatta <laughs> söyledim, dedim milli. Yok diyor, ben onu sevmiyorum diyor. İşte bazı arkadaşlar sevmiyor. Hani dikeni aslında insanı rahatsız etmiyor ama şu güzellik. Yani böyle çiçek açınca harika oluyor. Çok güzel. Bunun da kendine göre bir güzelliği var tabii ki. Hani çiçekleriyle güzel. Şunlar daha açmadı. Şu açmıştı artık, şimdi biraz dinlenmede. Şuna da ne olduysa arkadaşlar o kadar güzel açıyordu ki şimdi açmıyor. Şunlar da aynı şekilde açmıyorlar. İşte şu camdan dolayı siyah olduğu için şu açtı. Bundan sonra arkadaş oldu da bu satışta değil arkadaşlar. Bu benim kendi çiçeğim. Şöyle hani dalı budağı da yok ki diyeyim, hani çelik olarak vereyim ama yok yani. Şurada bir tane küçücük var. Şu. O da köklü çıkabilir aslında. Şu. Şu çeliği sattım bunu. Satıldı. Şu da yerli zaten. Bu da çok güzel bir tür. Bu da aynı şekilde açmıyor. Köyde ne kadar güzel açıyorlar. Şimdi hava soğuk olduğu için artık şöyle pulvinatalarım dışarıda arkadaşlar. Biliyorsunuz içeride cam siyah olduğu için tamamen renkler açılıyor. Bakın dışarıda çok güzel renkleniyor. Bütün sukulentler için söylüyorum. İçeride konumlandırmayın. Eğer çok soğuk bölgede yaşıyorsanız tabii ki koruyun. Üzerine bir muşamba, kalın muşamba örtün arkadaşlar. Don olacağı zaman, don yoksa bir sıkıntı olmaz. Sulamayın, çok sulamayın sukulentlerinizi. Şöyle bunlar adet 30 TL arkadaşlar. Şöyle. Şunlar da Meryem Hanım'ın. Bu başka Trabzon muydu? Rize miydi? <laughs> Öyle bir şey olacak. Ya Trabzonlu değil, yok. Trabzon'u söylemiştim. Bu Rizeli Meryem Hanım'ın. Karıştırıyorum. Şöyle göstereyim. Şundan bir isteyen bir arkadaş var. Şu şekilde bakın, bundan söküp de gönderebilirim. Şunu dışarı alacağım yine. Bu da Pulvinata'nın şu türden değil. Bu daha farklı, böyle biraz daha tombik yapraklı olan bir türden. Bakar mısınız rengine, tamamen yepyeşil yani. Bunu da şöyle dışarı koyacağım arkadaşlar. Şurada mesela şunları koydum dışarı. Şu mesela bakın renklenmeye başladı bile. Şöyle bunları koydum.
Çünkü çelik aldım. Gövdesini atmadım tabii ki. Bakın her yerinden tekrardan bebek patlatıyor. Bu kadar güzel işte sukulentler. Sevmeyenlere <laughs> söylüyorum burada. Lütfen sevin sukulentleri. Ben çok seviyorum. Çünkü yapraktan üretim bile o kadar zevkli ki. Yani düşünsenize, yani ondan bir bebek vermesi bile bir mucize gibi bir şey yani. Rabbim yani izin verdikçe yani ne güzellikler ortaya çıkıyor. Hepsi birer can. Yani düşünün. Çok güzel. Ben çok seviyorum. Şöyle bunu az önce soran bir arkadaş oldu. Video çekeceğim dedim. İstiyorsa bunu 200 TL zaten bu. Elimde kalmadı arkadaşlar. Şu da Gülsüm ablacığımı şöyle ayırdım. Bir de dua çiçeği aldı. 250'lik ayırdım. Şurada Selma Hanım'a ayırmışım bunu. Evet. Çünkü Selma deyince aklıma başka Selmalar da geldi. Çok hani aynı isimli çok kişi olunca şu Hatice ablacığımın şu da şu şekilde bunları ayırdım arkadaşlar. Şu Damla'nın, şu Beyhan Hanım'ın şöyle sukulent beklediğim için bekletiyorum. Şunlardan hediye koyuyorum. Aşkın gözyaşı. Şunlar satışta. 130 arkadaşlar fiyat olarak da. Daha güzel renkleniyorlar tabii ki. Bakın açılmalar oluyor. Böyle rengarenk oluyor burası. Bu şekilde arkadaşlar bugünlük videom. Böyle istediğiniz bir tür varsa hepsini paylaşmış oldum. Şunlar da ayırdıklarım. Şu Merve'nin, şunlar şöyle, ay ismini unuttum bir anda. Şirin. <laughs> Şirin'in şöyle şunlar bu şekilde arkadaşlar. Böyle şurada kalp kalbe var. Bunlar da 50. Kaçırmayın, bakın dolu dolu. Eğer verigata türünden istiyor, bunu da göstereyim arkadaşlar. Bu da verigata türünden bu şekilde çelik olarak veriyorum 40 TL'den. Yani 2 karış boyutunda ama daha fazla almak isterseniz alabilirsiniz de. Böyle verigata olan bir tür. Bunlar biraz pahalı oluyor biliyorsunuz. Şöyle ben saksıyla aldığım için çelik olarak veriyorum. 40 TL arkadaşlar. 2 karış boyutunda. Böyle.
Bu şekilde şurada patlıcan biberlerim var.
Patlıcan biber mi?
Evet. Dolma yapıyorum ya.
Isırayım mı?
<laughs> Ben çok severim dolmayı.
Ben de.
Şurada da şöyle Serpil ablacığımın, bunları da tabak içine alacağım. Sulamasını yapacağım. Bunları da bekletiyorum ablacığım. Çünkü sen de sukulentleri seviyorsun. Yeni gelenleri de görün istiyorum. Ona göre. Çünkü gerçekten bu sefer gidiyor üzülüyorsunuz. Ay keşke hani bekleseydi onlardan da alsaydım gibi oluyor. O yüzden bekliyoruz. Şöyle arkadaşlar bugünlük videom. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Şöyle huzur veren balkonumdan hepinize sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Hoşça kalın.